Asıl aşklar var ya çocuklar, asıl sevgi. İki kişi birbiriyle çok kavga ederse, zıtlaşırsa onlar sonra birbirine aşık olurmuş. Öyle diyorlar, biliyor musunuz? Amene abla, televizyon teyze, anneannem yetmiş yaşında, tanıdığı var, ona gidecek. Sen de bir tanıdıkla gidersin. Evet, yok, tanıdık da yok. Ankara'da benim kimsem yok. Hiç hiç kimsem yok. Benim akrabalarım Bursa'da. Artık ne bileyim hani ileride çocuklar giderse, gelin filan beni götürürlerse o zaman da yaşım çok ilerler. Bu benim biraz daha e, ilerlerse biraz zor. Of T H Rizeliyim. Ha, Rizelisin. Sonunda Samsun yazıyor da ondan. Karadenizlisin. Hmm. Mami ben nerede oturdım? Adem bilmem. Meleğim, Meleğim Instagram'dan geldim. Hoş geldin Meleğim. Instagram'dan geldin. Hoş geldin yavrum kanalıma. King of ben e, Rizeliyim. Televizyon arkadaş da mı? Yok teyze. Ya mahallede var, komşular var. Ama işte ben vakit bulamıyorum onlara gelip gitmeye. Çünkü benim torunlar var ya. Ben yemek yapıyorum onlara. Bir de küçük açeliğe bir şeyler yap indiriyorum. O kadar doluyum ki zaman ayıramıyorum onlara. Yazın oturuyorum sokakta. Oturuyorlar. Yazın ben de gidiyorum yanlarına. Bir yarım saat oturuyorum yani. Melengeç teşekkürler demiş. Ee, Kiss for. Okuyamadım. Çok değişik. Ee, şey, Konya. Selam gönderir misin? Buradan Konya'ya selamlar benden. Bütün Konyalılara selam söylüyorum. Amene. Abla sen nerede yaşıyorsun yavrum? Ankara'da yaşıyorum ben. Ama Bursalıyım tabii. Şimdi mecbur buradayım. Çocukların görevi burada, işleri burada. O yüzden. Tam atma son uyarı. Hmm. altmış üç kişi var kanalda. seksen üç beğeni var. Hmm. Dondu. seksen altı ve saniye süreyle engellendi. Kısa Kazuha. Mami. Niye dondu galiba Mami? Ne oldu?
Mahmut tarafından seksen altı beş saniye süreyle engellendi. Spam atma son uyarı. Hmm. Hmm. Bunu da izliyoruz. Şimdi çok güzel yapıyorsun. Ben nerede? Katılım modu herkes mesaj arasında süre.